İnsanlar yıkıyor galiba ya.
Ya bağırmayın, millet aramış işte. Manyak mı insan, yıkmışlar.
Millet aramış mı baba? Tarihi eser şey be ya.
Dikkat et.
Ya Emirhan. Burası kiraz, burası.
Bana görsünler baba, istemiyorum artık. Ben böyle gezi şeyleri
Tamam. Bağırma be ya, burası Kirazlı Manastır biliyorsun yani. Kirazlı Manastır'da ne için bağırılır? Kiraz istenir. Kiraz yoksa elma. Ama Elmalı Manastır değil ki burası. Bu Kirazlı Manastır.
İki kat aşağı inilebiliyordu ne hale.
Peki Emirhan. Burası Kirazlı Manastır oğlum. Tamam mı?
kat aşağı mı iniliyordu?
Ama orada aşağıda da yer var.
Bak platform yapmışlar.
Ha şey vardı orada. Platform gibi bir şey yapmışlar. Eğlence düzenlemişler orada.
Evet.
Evet, Emirhan şimdi orada şarkı söyleyecek. Ha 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 ha.
Çok komik baba.
Ne, ne var söyleyemeyeceksin mi?
Söylemem ki, bana ne?
Tamam.
Rezil etmişler ya.
Ya anasını.
Bildiğin çer çöp olmuş burası.
Tarih. Tarih bin üç yüz yirmi yedi. Bu tarihlerde buralarda camlar da yokmuş. Sökmüşler.
Biz iki bin üç yılında geldiğimizde ikinci kata bile
Bak demir demir koymuşlar. Parmaklıkları falan varmış ama işte.
Nereye? Nerede?
Orada. Gene orada çukur var der ya. Te orada, te orada, te.
bakarız çıkarız.
Burası o ağacın altı. Oo, büyük kapısı burasıymış, giriş kapısı.
Şu giriş kapı orada. Bir tanesi de orada.
Hayır hayır bak şurada şurada bak te ağacın kol.
Hadi canım.
He, Emirhan gördü, ben diyordum.
Ben onun içine girdim biliyor musun?
Emirhan.
Bu ağız.
Hı hı.
Ee, dişleri mişleri vardır, ben orasını. Kaç bakayım. Isırır vallahi beni.
Ben onun içine girmiştim. Merakla ödüm patladı.
Anay. Evet, burada ağzından buraya gireni yiyorlarmış. Ödüm patlar lan burada. Bunun, demek ki buranın bir kat daha aşağısı varmış hayatım.
Varmış tabii diyorum ya, vardı daha şeydi. Daha sağlamdı.
Biraz daha
Diğer duvarlar vardı biz
Şuna bak.
sökmüşler.
geldiğimizde. Ne hale getirmişler.
Sökmüşler. Aha, sökmüşler hayatım işte her tarafı.
Sarmaşığa bak. Koskocaman sarmaşık.
Yazık ya. Bak bütün o duvarlar vardı.
Yık, ama bak.
Demirleri vardı.
Demirler yoktu hayatım, hiçbir şey yok.
Hayır demirleri vardı. Biz gördük.
Şşt, söz. Ben biliyorum. Bağırmayın bak.
Vardı demirleri.
Yoktu demirler. Ee işte. Rahip burada rahibeye takıştığı zaman. Bak buradan aşağıya iniş varmış, gördün mü? Bak te.
Burası kuyu be ya baba.
Kuyu değil.
İddiaya varım kuyu bak.
Bak merdiven çıkışı var burada bak. Bak.
Abo, Gerçekten öyleymiş.
Tabii. Bak burada et, e, e, etkinlik düzenlemişler burada işte hayatım.
Bunları sonradan kazmışlar. Bunlar
Ne güzel.
yani yıkıp dökmüşler.
Hayır canım, neden?
Konser mi vermişler, ne yapmışlar?
Konser vermişler burada.
Mitolojik şey diye.
Evet. Güzel de olmuş, hiçbir şeye zarar vermeden.
Tabii ya, vermemişler.
Sen ne karışıyorsun el alem verdiği zarar hayatım.
Yok.
Karışma.
Oha durun baba baba. Gelin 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 gelin.
Ne
Bakın. İşte burası da asker şeyi, kule. Şey kulesiymiş.
Ha, kule ayakları var.
Burası.
Bak buralarda merdiven gibi bir şey varmış bak. Aşağı iniyormuşum böyle. Gene doğru.
Aşağı yukarı çıkıyormuşum belki de bak.
Ya işte.
Katları varmış onların.
Vallahi baba.
Ne?
Vallahi billahi.
Tabii bak aşağı iniyorum bak daha. Bak. Merdiven gibi bak aşağısı bak.
Doğru.
Gördün mü? Oradan aşağıya iniyorsun da. Bak kat var aşağıda. Ama toprak dolmuş her taraf oğlum.
Toprak dolmamıştır. Or- orada bir şeyler varmış. Define avcıları geliyor işte çarpmış.
Yok canım, burada define, burada define avcılığı olmaz. Yasak buralarda, koruma altında buraları.
Yasak mı?
Ama buraları koruma altında oğlum.
Gizlice akşamları geliyorlar.
Hayır, buraları koruma altında. Olmaz. Devlet koruması altında buralar. Bak oralarda etkinlik düzenlemek için ne güzel yerler yapmışlar. İnsanlar. Harika bir. Heh.